Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün nasip olursa köpeklerimize sahte yılanla bir test yapacağım. Zaten biliyorsunuz, aha bu kral tam <laughs> bir yılan avcısı yani. Öyle böyle değil. Sen ne oluyorsun Toygar'ım? He? He mi kral? Oğlum arabayı temizlettim. Daha arabaya binmiyorsunuz. Haberiniz olsun. Çok mahvoldu arkadaşlar araba. O yüzden arabayı komple temizlettirdim. Daha kılıfları falan takılacak. Belli bir yerden sonra da artık olmuyor arkadaşlar. Kesiyor yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bir sahte yılanımız var. Bayağı da kıvrak bir yılan. Şöylece. <laughs> Pıs diye. Şimdi buna ip bağlamayı düşünüyorum arkadaşlar. İp bağlayacağım. Onunla bir test yapacağım hareketli olsun diye. Polat zaten herhalde içinden geçecek de tahminimce. Bir yavrulardan başlayayım ona göstermeden. Polat şimdi orada yatıyor. Deneyelim bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yılancı çıktı burada. Yılancı burada, yılancı. <laughs> Yılan nasıl çekiyor bana arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Bak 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 bak. Yılancı. Çek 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 çek. <laughs> Bak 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 bak. Psst, gel. Psst. Bak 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 bak. Geliyor arkadaşlar, bak bak bak. Dur. Kafadan tut ha. Kafadan tut. Silkele. Silkele. <laughs> Yatır lan. Kaçırtma lan. <laughs> Tamam yılancı. Al al al. Bak kafadan tuttu. Bak nasıl silkeliyor. Bak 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 bak. <laughs> Silkele oğlum. Silkele. Yılan. <laughs> Lan ha. Vallahi büyükler bir şey yapmaz arkadaşlar bak. Dur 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 kızım dur. Fıstık. Fıstık. Dur bakayım kızım dur. <laughs> Bak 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 bak. Fıstık ver bakayım. Fıstık. Çekil bakayım kızım. Çekil kızım. Şu. Bak bak bak. Arkadaşlar nasıl silkeliyor, nasıl silkeliyor var ya. <laughs> Al al al. Al al al. Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. <laughs> Toygar ne yapacak acaba? Şey Boyka. Yok, Boyka bakmadı. Nereye götürüyorsun yılanı? Nereye? Nereye? <laughs> <laughs> Bak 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 bak. Nasıl asılıyor? Çek. Çek. Gel gel gel, gitme gel. Al, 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 al. Aha. Kardeşi de geldi. Kardeşi de geldi. İkisi bir, evet. <laughs> Nereye götürüyorsunuz? Nereye nereye? Dembil dümbül yıkılıyor bir de. Bak, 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 bak. Direkt kafadan tutuyor arkadaşlar, bakın. <laughs> Bu biraz da dişlerine nene iyi olur arkadaşlar, böyle kaşınır ya bunların dişleri. Vah, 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 kafayı yiyor vallahi kafayı. <laughs> Lan o kadar yeme lan. Dürzü. Valla gerçi yiyemiyor da. <laughs> Ay yo, ısırmış arkadaşlar. Parçalamış orayı. Bak. Tam şurada. Tut aman, tut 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 tut. Tut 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 tut. <laughs> Aferin sana, aferin sana. Aferin sana, dur. Dur. <laughs> Çek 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 çek. Bu seni çekiyor ha. Bu seni çekiyor ha. Tut. İyice tut. <laughs> Çek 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 çek. <laughs> Kafayı ne biliyorsun sen kafayı? Ha? <laughs> Bıdık. Tut sen de şuradan tut. Bıdıkta iş yok ki bıdıkta. Bıdıkta iş yok. Ha yok. Bıdıkta iş yok arkadaşlar. Tut oğlum tut. Ne varsa ha bu Junior'da var. <laughs> O nasıl sallıyor, nasıl sallıyor. <laughs> Arkadaşlar keşi bağlamak zorunda kaldım. Nedeni çok büyük. Keş yavru gibi kavga etmiyor arkadaşlar. Açık ve net. Arkadaşlar bu keş dediğim gibi yavru gibi kavga etmiyor. Çok ciddi kavga ediyor. O yüzden bağladım arkadaşlar. Bunu bunda keşte gördüğüm için yaptım. Mecbur bağladım. Zaten bayağı da büyük köpek. Öyle böyle kavga etmiyor arkadaşlar. Hani yavru gibi kavga etmiyor yani dediğim gibi böyle hani hotlayayım zıplayayım oynayayım gibisinden değil de bununki ciddiye dönüyor. Keş o kadar sert misin lan? Değil mi oğlum? <laughs> Keşe de bu yuvayı verdik arkadaşlar. Keş burada kalıyor. Yine gezdirirken çözeceğim. Yani devamlı elimden geldiğince çözeceğim arkadaşlar. Fazla bağlı kalmamasını istiyorum. Ama yani bir denk gelirse arkadaşlar videoda çok aşırı derecede sinirleniyor yani. Aşırı derecede, öyle böyle değil. Aslında bıdığı da bağlamak lazım da işte. Bakma. Değil mi bıdık? Değil mi? Sen de bağlayın mı kızım? <laughs> Bak. O da Bozo'ya atarlanıyor. Arkadaşlar bu arada Bozo öyle de bağlıyorum, böyle de bağlıyorum. Her türlü sıyırıyor. Ayağının patisinin ucunu yarmış arkadaşlar. Nasıl yardı onu da bilmiyorum. Oraya hemen ilaç sıktım arkadaşlar. Kral. Arkadaşlar bakın. Şu tasmayı da takıyorum. Belliyi de takıyorum. Yine krala <laughs> fayda etmiyor kral. Arkadaşlar patisinin hemen şurada. Orayı da ilaçladım arkadaşlar. Patisini az bir şey yarmış. Kestirmiş. Taşa mı kestirdi, ne yaptı? Değil mi kral? Değil mi oğlum? Ha? Babasının oğlu.
Hiç elin ayağın durmuyor lan. Lan bir şöyle bağlayayım ben. Şurada yatayım demiyor lan. Dürzü. Nasıl çözüyorsun? Nasıl ediyorsun? Nasıl çıkarıyorsun? Arkadaşlar ben ayıkamıyorum ya. Şu kolunun hani şuralarından neden nasıl geçiyor? Nasıl sıyırıyor ben ayıkamıyorum. Yani buna bir çare bulacağım arkadaşlar. Yani bir gece uyumayacağım, düşüneceğim buna nasıl bir şey yapabilirim diye. <laughs> Vallahi diyorum yani o derece arkadaşlar. O derece sıkıntılı yani. Şimdi adını siz getirin. Pitonu kraliçenin yanına götüreceğim. Ama aha bu dürzü boş da bağlasam sıyırıyor. Ne yapacağız? Bozo. He mi oğlum? Deli kız. Ay, erkek gibi oldu arkadaşlar vallahi. Aferin benim kızıma. Deli kız bir kızana geleydi arkadaşlar. Helal oğlum. Bu arada arkadaşlar yavrumuzdan iki tane kaldı. Diğeri pitona çok benzeyen yavrumuz vardı ya arkadaşlar. Annesi onu da götürdü. Götürmüş daha doğrusu. Geçen bunlar da götürüyordu arkadaşlar. Peşinden gidiyordu. Onu aldım hemen peşlerinden. Aldım getirdim arkadaşlar. Yılan avcısı. Bunun adı bundan sonra yılan avcısı. Değil mi lan? <laughs> Yılan avcısı. Bak bir de gerçeğine denk gelme biliyor musun? Tamam mı? Bu bak sahteydi tamam mı? Bak sen ayıktırayım sonra <laughs> kim buraya giden? Anlaştık mı? Ha? <laughs> Aferin sana.